Bugün Eyüp Güreş ile ne üretek? Eyüp Güreş ile sofralık siyah salamura zeytin üretek. Kırma yeşil zeytini birlikte üretmiştik. Muhteşem oldu. Eğer denemediyseniz mutlaka deneyin diyor. Yani bayıldılar. Pazardan ya da topladığınız zeytinleri bol suyla mutlaka yıkamanız gerekiyor. Neden yıkamanız gerekiyor? İlaç vuruluyor zeytinlere, böceklere karşı. Onun için bol suyla en az üç kere beş kere yıkamanız gerekiyor. Ve ardından böyle tek tek ayıklayıp zedeli olan, bizde dagallı derler, birazcık farklı olan, böyle yumuşamış, zaten elinizle hissedersiniz. Bunları ayırmanız gerekiyor. Çünkü bunlar erken olur ya da erken çürür olmadan, tuzu alamadığı için var olan yapmayı planladığınız zeytinlerinize de zarar vermiş olur. Genelde siyah zeytin yapan arkadaşların en büyük sıkıntısı nasıl saklıyorsunuz? Nasıl e, böyle sert oluyor? Yaza kadar nasıl yiyorsunuz? Hatta bir yıl boyunca nasıl yiyorsunuz? Şeklinde sorularla muhatap oluyoruz. Bunun için bol suyla yıkadıktan sonra tek tek ayıklamanız gerekiyor. İyice yıkayıp ayırdığımız zeytinleri böyle kupkuru olacak şekilde birkaç gün kurutuyoruz. Bir sofra bezinin üstüne de serebilirsiniz. Ya da ben böyle üç dört tane işte plastik kasaya koydum. Bu şekilde kurudular. İyice kurutmanız gerekiyor. Peki niye kurutmamız gerekiyor? Eğer kurutmazsanız yaş kalan şu özellikle zeytinin bu sap kısımlarının olduğu yerler yaş kaldığı zaman çabuk oradan işte bakteri üreyip bozulabiliyorlar. Burada üç kilo zeytinim var. Aşağı yukarı bir yarım kilo kadar, belki daha az, işte hasarlı dediğim, beğenmediğim, işte şu şekilde zeytinleri ayırdım. Diğerleri bozulmasın diye. İşte burada yaklaşık iki buçuk üç kiloya yakın zeytin var. Sadece şu iri salamura tuz kullanıyoruz. Çabuk erimemesi için. üç tane çay bardağı bundan kullanacağız. Takriben yüz yirmi gram geliyor bir çay bardağı. Diyebilirsiniz ki çok tuzlu ama inanın zeytini eğer böyle kütür kütür ya da bozulmadan yemeniz için size katkı sunacak tek malzeme Sofralık böyle iri salamura tuz. Bu beş litrelik su bidonlarını kullanıyorum. Neden bunları kullanıyorum? Çünkü bunlar diğer bidonlar gibi, mesela şu bidonlar gibi bunlar hava alabiliyor ama bunlar hava almıyor. Özellikle bunları tercih ediyorum ben. Hem de kapağı daha küçük olmuş oluyor. Şimdi göz kararı, işte üç bardak tuz koyacağız ya. Zeytinlerimizi bidona dolduruyorum. Yine e, yumuşak elinize gelirse onu da daha önce ayırdığınız yere bakın. Gözümden kaçmış. Bunu da buraya koyuyorum. İşin diğer püf noktası da bol miktarda sallamak. Niye sallıyoruz peki? Çünkü tuzun bütün zeytinlere eşit miktarda değip hem acı suyunu çıkarmasını sağlamak hem de bir an önce olgunlaşmasını sağlamak. Nasıl olsa karıştıracağımız için ister üç parça bölebilirsiniz, ister altı parçaya bölebilirsiniz atacağınız tuzları. Bu şekilde tuz koyuyoruz. En son kalanı da koyuyorum. Salamura zeytinimiz oldu. Artık bundan sonra bol miktarda gelip geçtikçe sallayacağız. Hatta evde bu olduğu zaman strese giren, canı sıkılan mutfağa gidecek ya da balkonda artık güneş görmeyen bir yerde olması lazım. Böyle bunu tekmeleyecek. Canı sıkıldıkça günde üç öğün, hatta ara öğünlerle altı öğün, böyle ne kadar çok sallarsanız bu iri tuzlar zeytinlerin arasına o kadar çok girer ve bozulmadan daha çabuk olmasını sağlar. Takriben en geç bir buçuk ay sürüyor. Ama e, şu anda ben Fethiye'de yaşıyorum. E, ocağın yirmisi e, ve artık zeytinler iyice olgunlaştı. Bunlar daha kısa sürede olacaktır. Şimdi yani takriben bir ay içinde mutlaka istediğiniz tatta, kıvamda olacak. Aynı şekilde iki hafta önce yapmış olduğum salamura zeytinimizi görün. Bakın kupkuruydu. Aynı şekilde tuzunu koydum ve acı suyu çıkmaya başladı. Ne yapıyoruz? Bu acı suyu çıktıkça bakın ben haftada bir ya da iki haftada bir, ben ilk defa süzeceğim suyunu. İçindeki tuz oranı değişmesin diye şöyle bir süzgeç yardımıyla acı suyunu süzmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bunu lavaboya da süzebilirsiniz. Bahçede benim böyle bir sıkıntım olmadığı için bakın Acı suyunu süzüyorum. Yine aynı şekilde sallaya sallaya. Bakın rengi önce böyle açılıyor. Olduktan sonra tekrar şu ilk haline, siyah rengine dönüyor. Bu sizi yanıltmasın, bozuluyor diye düşünmeyin kesinlikle. Şimdi bu böyle devam etsin. Ben bunları dik tutmuyorum aslında. Şöyle duruyor bunlar. Şöyle daha kolay sallanıyor. Bu da şimdi şu ayırdığım zeytinler vardı ya. İşte bu partide ayırdığım işte zedeli, bereli, yumuşak zeytinleri böyle ayrıca yaptım. İnanın iki haftada mükemmel oldu tadı. Biz yemeye başladık. Tuz oranını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ama bence gayet güzel. Ben zeytini acıysa severim. Hafif de acımtırak bir tadı var. Bu kadar daha vardı. Yedik. Hatta on gün sonra yemeye başladık. Şimdi aynı kaba bu zeytinleri koyuyorum. Yine bunları da tuzlayacağım. Göz kararı. Arkadaşlar gerçekten zeytine tuz koymaktan korkmayın. İki hafta sonra bunu da yemeye başlayacağız kanaatindeyim. Aynı bu şekilde bunu da sallıyoruz. Süzüyoruz. Kuru olarak saklıyoruz. Oğlan zeytini yiyeceğimiz kadar kavanozlara, ister küçük, diyelim tek kişisiniz, böyle küçük bir kavanoz ya da daha büyük kavanozlara koyuyoruz. Çeşme suyunda bir gün veya iki gün tansiyon probleminiz varsa, işte bazı zeytinin tuz oranı farklıdır, tuz çekim oranı farklıdır. Yiyeceğiniz kıvama gelene kadar çeşme suyunda bir veya iki gün beklettikten sonra kurutuyoruz. Sonra ayçiçek yağı ve limon ekleyerek, kimisi sirke de koyuyor ama sirkeye gerek yok kanaatindeyim. Ben sirkeyi çok severim ama zeytinde limonu tercih ediyorum. İşte bu şekilde kavanozda hazırladığımız zeytini, bu yağlı ya da limonlu değil, yerken koyabilirsiniz. Çünkü daha taze oldu. Bitecek diye buna çok <laughs> öyle teferruatlı işlem yapmamış oldum. Ne diyorduk arkadaşlar? Ben yapabiliyorsam herkes yapabilir. Sadece zeytin ve tuz. İsteğe bağlı işte sıvı yağ koyabilirsiniz, limon koyabilirsiniz. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir katkı maddesi yok. Bir sonraki videomda buluşmak üzere diyorum. Her şey gönlünüzce olsun.